YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf kabaran harika bir Paskalya çöreği yapacağız. Hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle bir su bardağı ılık suyum var. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik. Yine bir su bardağı da ılık süt. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ. Bir yemek kaşığı oda ısısında tereyağı. Bir su bardağı toz şeker ekliyorum. İlk olarak sıvı malzemeleri bir karıştıralım. Sütünüz veya suyunuz çok sıcak olmasın, mayayı keser. O yüzden de mutlaka ılık olmalı. iki adet yumurtam var. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Diğer yumurtayı bütün olarak kırıyorum. Tepeleme bir tatlı kaşığı mahlep ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da kuru maya. Yine bir karıştırıp ununu azar azar ekleyeceğiz. Yumurta sarısının üzerine çay tabağı kapatıyorum. Üzeri kurumasın. beş su bardağı un ölçtüm. Yine eksik kalırsa ekleriz. Azar azar ekliyorum unu. Birden eklemiyorum ki sert bir hamur olmasın. Birazcık yumuşak bir hamur yapacağız. İlk olarak spatula ile toplayacağım. Ondan sonra elimizle iyice yoğuracağız. beş su bardağı unu ekledim. Hala cıvık. O yüzden altıncı bardağı da yine kontrollü bir şekilde ekliyorum hamura.
Yoğurma işlemine artık elimizle devam edeceğiz. Şöyle yine aşağıdan yukarı doğru iyice toparlıyorum. Kenarlarda un kalmasın. Toplamda yedi su bardağı un ekledim. Un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne, bardak ölçünüze göre değişebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Şöyle elimi yıkadım. Elimi yıkamadan önce gerçekten çok yapışıyordu. Şu an şöyle baktığımız zaman hafif bir yapışıyor elinize. Bu yumuşaklıkta bir hamur olması gerekiyor. Daha sert bir hamur yaparsanız ağır bir hamur olduğu için e, kabarmaz, sert bir paskalya çöreği elde edersiniz. O yüzden de mutlaka yumuşak yapmanız gerekiyor. Üzerine buzdolabı poşeti kapatıyorum. Yine bir mutfak havlusuyla örtüp oda ısısında en az yarım saat, bir saat kadar mayalandırıyorum. Hamur yaklaşık bir saattir mayalanıyor. Sonrasında maya kokmaması için hamuru aşağıdan yukarı doğru toparlıyorum. Bir havasını alıyorum. Küçük bir mandalina büyüklüğünde hamurdan parçaları alıyorum. Yine yapışıyorsa bir miktar un serpebilirsiniz. Şöyle çok az, çok fazla serpmiyorum.
İstediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Çok büyük paskalyalar yapmak istemiyorum. Şöyle biraz daha minik yapmak istiyorum. Yine uçlarını da şöyle kapattım. Dediğim gibi örgüleri çok fazla sıkı yapmıyorum. Şöyle gevşek gevşek örüyorum. üç adet ruloyu hazırladım. Şöyle ortalarını tombul bırakıyorum. Paskalya çöreklerini hazırladım. Kabaracağı için aralıklı dizdim. Ee, benim yaptığım boyutlarda tam yedi adet çıktı. En az yarım saat kadar oda ısısında mayalandırıyorum. Eğer vaktiniz kısıtlıysa, e, hemen yapmak isterseniz de fırını yüz derecede bir dakika ısıttıktan sonra, e, derecesini kapatın. Fırının içinde kapalı bir şekilde kabarmasını sağlayabilirsiniz. Çok kısa sürede kabaracaklardır. Yarım saat oda ısısında tepsi mayası yaptıktan sonra üzerine yumurta sarısı sürüp fırına vereceğiz. Paskalyaların tepsi mayası da hazır. Ayırdığım yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı kadar süt ekledim. İyice karıştırıyorum. Dikkatli bir şekilde çok bastırmadan paskalyaların üzerine sürüyorum. Üzerine iri çekilmiş fındık ekliyorum. Dilerseniz susam ekleyebilirsiniz ya da sade de pişirebilirsiniz.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında güzel bir renk alıncaya kadar pişiriyorum. Paskalya çöreklerini fırından çıkardım. Şu an çok sıcak. Benim fırınımda yaklaşık yirmi beş dakika sürdü pişmesi. Yine fırından fırına değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Soğuduktan sonra servis için hazırlayıp geliyorum. Çöreklerimiz alındı. İç dokusunu da göstermek istiyorum. İçinde herhangi bir hamurlaşma yok. Yumuşacık. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.